Her yağmur yağdığında bu yolun kaderi böyle. Bu yol yapıldığında hem şirketi hem de karayollarını uyardığımız halde burada bir kot düşüklüğü olduğu, yağmur yağdığında burada bir birikim olacağı, trafiği aksatacağı, kazalara neden olacağı tüm uyarılarımıza rağmen hem Bolu Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne hem Karayolları Genel Müdürlüğü'ne yaptığımız tüm uyarılara rağmen bugüne kadar yapılmadı. Burada bir logar var. 30'a 30 genişliğinde bir logar var. O logarın açılmasıyla suyun gideceğini zannediyorlar. Nereye gidecek o su? İlerideki belediyenin kanalizasyona gidecek. Ama logar o kadar küçük ki bu suyun gitmesi mümkün değil. Şuradan bir karşıda çeşme var. Buradan bu yolun ta ilerideki ekmek fabrikasına kadar bu caddede bir tane logar yok. Bir tane logar yok. Akan su olduğu gibi buraya geliyor ve buraya birikiyor. Burada da küçük bir logar var. Gördüğünüz gibi çalışanlarımız açmaya çalışıyorlar ama her yağmur yağdığında bu tıkanma devam edecek. Bu yol üzerine hiçbir logar yapmayan karayolları maalesef burada kazalara ve bu su birikimine neden olmaktadır. Tüm uyarılarımıza rağmen bugüne kadar yapmadılar. Bundan sonra da yapacaklarını tahmin etmiyorum. Yani burada karayollarının kamyonu ileri geri yaparak logarı açmaya çalışması da çok ilginç. Şimdi de Bolu Belediyesi'nin logarı açmak için aracı geldi. Karayolları görevlerine sordum. Karayollarının aracı yok mu diye. Bizim araçlar Ankara'da diyor. Orman yangınlarındaki uçakların, helikopterlerin Ankara'da olduğu gibi. Bolu Belediyesi olmasa yandı bunlar. Bu da çözüm değil. Açılmayacak çünkü.